Zaman Mekan Makinesi ekranları için hazırladığımız Sırlar Dünyası programına hoş geldiniz. Bugün sizi adı Jet Sosyete'de hızla yayılan birisiyle tanıştıracağız. Adı Hazım. İstanbul'daki kule gökdelenlerin üst katlarında, Ankara bürokratlarının lüks makam odalarında, Bodrum'daki villalarda, Antalya'daki golf otellerde adından korkuyla bahsedilen birisi. Türk Jet Sosyetesi'ne adeta musallat olan ve adını anmaktan herkesin korktuğu bu gizemli adam aslında bir hüddam. Yani cinler alemiyle temas edebilen, oradaki varlıklara söz geçirebilen birisinden söz ediyoruz. Son yıllarda Jet Sosyete'nin başına gelen birçok gizemli olayın arka planında hep onun imzası var. Birazdan size Hüddam Hazım'ın hikayesini anlatacağız. Başlamadan evvel kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. iki bin onlu yılların başlarıydı. Ertuğrul Bey, Türkiye'nin tanınmış aile şirketlerinden birisini yönetiyordu. Ülkedeki siyasal iklimin değiştiğini görünce yeni duruma adapte olabilmek için iktidar mensubu bir milletvekilinin kardeşi Osman isminde biriyle iş ortaklığı kurmuştu. Onun sayesinde kamu kuruluşlarından ballı işler almaya devam ediyordu. Kazandığı paranın bir kısmını Osman'la paylaşmasına ve onun söylediği hayır kurumlarına yüklü bağışlar yapmasına rağmen kazandığı para onun daha da zenginleşmesine fazlasıyla yetiyordu. İşler yolunda giderken Ertuğrul Bey'in oğlu Serdar, Amerika'daki ekonomi yüksek lisansını tamamlayıp İstanbul'a döndü. Genç adam uçarı birisiydi. Lüks arabalara, pahalı restoranlara ve manken kızlarla hoş vakit geçirmeye meraklıydı. Onun memleketine dönüşüyle paparazilere adeta gün doğmuş, delikanlı, magazin sayfalarının yeni yüzü olarak boy göstermeye başlamıştı. Onun bu hallerinin muhafazakar iş ortaklarını rahatsız edeceğini tahmin eden Ertuğrul Bey, bir gün genç adamı yemeğe davet etti. Ona istediği hayatı yaşamakta serbest olduğunu, ancak bunu herkesin gözünün önünde yapmasının yanlışlığını uygun bir dille anlattı. Serdar'a holdingde bir oda verdi, belli şirketlerin yönetim kurulunu aldı. Delikanlı yeni durumdan hoşnut olmuştu. Artık sadece holding patronunun oğlu değil, aynı zamanda saygın bir iş insanı olmuştu. İlişkilerini babasının söylediği gibi daha gözlerden uzak yaşıyor, böylece rahat ediyordu.
Bu arada Amerika'daki eğitimi sırasında öğrendiği bazı yenilikleri de uygulama fırsatı bulmuştu. İşte bunlardan birisi de holding bünyesinde bir kurumsal iletişim birimi kurmak oldu. Zaten ne olduysa bundan sonra olacaktı. Ertuğrul Bey bir gün iş ortağı Osman Bey ile Ankara'daki Arjantin Caddesi'nde bir mekanda buluşmuştu. Yeni ortağı ona bazı iş fırsatlarından söz etti. Ünlü iş insanı da yürüyen işlerde bürokrasiye takılan birkaç konuda yardım istedi. Derken Osman Bey arkasına yaslanıp huzursuz bir sesle "Nesrin Hanım sizde çalışmaya başlamış" dedi. Ertuğrul Bey kaşlarını çattı. "Nesrin Hanım" diye tekrar etti. Sonra kimden bahsedildiğini anladı. "A evet" dedi. "Bizim Serdar'ın işleri. Kurumsal iletişim diye bir şey icat etti. Başına da Nesrin Hanım'ı getirdi." Başını iki yana salladı Osman Bey. "Başkasını bulamadınız mı? Nesrin tehlikeli bir kadındır." Tecrübeli iş adamı şaşırmıştı. İyi ama Nesrin Hanım muhafazakar basının tanınmış ekran yüzlerinden birisi diye itiraz etti. Başörtülü değil ama hükümete yakın bir gazeteci. Üstelik liberal kesimin de sempatiyle baktığı genç ve eli yüzü düzgün bir hanım. Açıkçası iyi bir tercih olduğunu düşünmüştük. Dudaklarını büzüştürdü Osman Bey. Muhafazakar dünyada da çok şeytan var dostum. Üstelik bu dünya biraz daha içine kapalı ve ilişkiler gizli olduğu için bazen daha tehlikeli olabiliyorlar. Ertuğrul Bey meselenin iç yüzünü anlamak maksadıyla ne tür şeytanlıkları var peki Nesrin Hanım'ın diye sordu. Azizim, aslında bunu tam olarak kimse bilmiyor dedi Osman Bey. Ama söylenen o ki cazibesini silah olarak kullanmaktan çekinmeyen bir kadın. Üstelik çok kıskanç ve rekabetten kesinlikle hoşlanmadığı söyleniyor. Giderek ilginç bir hal alan bu sohbetin sonunu merak eden Ertuğrul Bey, nasıl yani, hiçbir şey anlamadım diye üsteledi. Nesrin'i kim çözebilmiş ki sen çözesin? Kimse tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Ancak çalıştığı medya grubunun dış haberler müdürüyle adı çıktıktan sonra neler olduğunu bilseydin sen de korkardın. O günden sonra Ertuğrul Bey, Nesrin Hanım'ın geçmişi hakkında bir araştırma yapma ihtiyacı duydu. Aslında anlatılanlar dedikodudan ibaret gibi görünüyordu. Nesrin Hanım evli olduğu halde çalıştığı medya grubunun popüler bir ismiyle yakınlaşmıştı. Bu yakınlık öyle bir boyuttaydı ki adamcağızın giyimini, yediğini içtiğini, günlük işlerini dahi yönetecek kadar etkili bir hale gelmişti. Adam o yokken normal hayatına devam ettiği halde bir araya geldiğinde büyülenmiş gibi kadının kontrolüne giriyordu.
Kısa zaman sonra karısı durumu fark etmiş, Nesrin'i adamın çevresinden uzaklaştırmak için uğraşmış, hatta iş yerine kadar gelip rezalet çıkarmıştı. Konu patronlara kadar ulaşınca çareyi dış haberler birimini Ankara'ya alıp adamı İstanbul'dan uzaklaştırmakta bulmuşlardı. Her şey yatıştı zannedilirken zavallı kadının evinde çıkan bir yangında öldüğü haberi gelmişti. Kadıncağız bileğinden yatağa kelepçelenmişti ve anlaşılan sonrasında ev ateşe verilmişti. Olay sırasında kocası görev icabı yurt dışındaydı ve caninin kim olduğunu kimse anlayamamıştı. Zira evde hırsızlık yapıldığına veya kapının zorlandığına dair hiçbir işaret bulunamamıştı. Soruşturma yapılırken polisler Nesrin Hanım'ın da ifadesini alma ihtiyacı duymuşlardı. Ancak olayın onunla bir ilgisi olabileceğine dair en küçük bir iz bulamamışlardı. Yine de Fısıltı gazetesi Nesrin'in masum olmadığını iddia ediyordu. Bu olaydan sonra güzel kadının ekranda birçok hayranı olmasına rağmen yeni sözleşme imzalanmamıştı. Konu kapalı devre konuşulduğu için pek fazla kimse bilmiyordu. Haliyle genç kadını transfer etmek isteyen diğer medya kuruluşları sıraya girmişlerdi. Lakin Ertuğrul Bey'in oğlu Serdar herkesten daha fazlasını teklif edip Nesrin Hanım'ı holdingin kurumsal iletişim müdüresi yapmıştı. Ertuğrul Bey duyduklarının tesiriyle Nesrin ile oğlu arasında neler döndüğünü anlamak için harekete geçti ve normal gitmeyen bir şeyler olduğunu kısa sürede anladı. Serdar aktif iş hayatına başlayınca kendisini magazin dünyasından kurtarmış olsa da hayat tarzı pek değişmemişti. Sadece lüks hayat tarzını medyanın önünden uzakta yaşamasını öğrenmişti. Kendisi gibi tanınmış ailelerden birisinin kızı olan Aysun ile çıkıyordu ve bunu kimseden saklamıyordu. Ancak herkese asistanı olarak tanıştırdığı Dilek isminde İzmirli güzel sekreteriyle de özel bir ilişkisi vardı. Genç kızla kaçamak yapmak için sıkça Marmaris'teki yazlığına gidiyorlardı. Şirketin Rusya'daki işlerini takip bahanesiyle sık sık gittiği Moskova'daki ofisin muhasebe işlerini yapan Olga isimli kadınla kimsenin bilmediği özel bir hayatı daha vardı. Ancak hepsi bir yana holdingin kurumsal iletişim sorumlusu olarak bizzat transfer ettiği ekran güzeli Nesrin işe başladıktan sonra düzeni şaşmaya başlamıştı. Genç kadın kısa süre içinde Serdar'ın odasını adeta mesken tutmaya başlamış, iş hayatını yönlendirecek kadar güvenini kazanmıştı. Zamanla günlük hayatının bir parçası haline gelen Nesrin, iş gezilerinde ve kritik toplantılarda Serdar'ın yanından ayrılmaz olmuştu. Daha önce yönetici asistanı olarak tanıttığı Dilek ise artık sıradan bir sekreter haline dönüşmüştü. Nesrin günün birinde sudan bir sebeple tartıştığı Dilek'in kovulması için baskı yaptı ve amacına ulaştı.
O günden sonra Marmaris'teki yazlık evde Serdar'ın partneri Dilek değil Nesrin olmaya başlamıştı. Birkaç hafta sonra Dilek tek başına kaldığı apartmanın balkonundan atlayarak yaşamına son verdi. Herkes bunu işten kovulmasına bağlasa da kısa sürede unutulup gitti. Ölümünden sonra eve gelen olay yeri araştırma ekipleri halılar ve yer döşemesi üzerinde buldukları ayak biçimindeki yanık izlerinin sırrını çözememişlerdi. Bu olaydan birkaç hafta geçtikten sonra bu defa Moskova bürosunda çalışan Rus kızdan kötü haber geldi. Zavallı genç kız araç kullanırken otomobilinin aniden tutuşup yanması nedeniyle korkunç biçimde yaşamını yitirmişti. Bundan sonra Serdar eskisi gibi Moskova'ya gitmez olmuştu. Ertuğrul Bey bu iki korkunç olayın rastlantı olup olmadığını anlamaya çalışırken Nesrin'in oğlu ile ilişkisinin gittikçe derinleştiğini görüyordu. Öyle ki Serdar kız arkadaşı Aysun'la buluştuğu akşam yemeklerine bile Nesrin'i yanında götürüyor, güya iş yoğunluğunu buna bahane ediyordu. Açıkçası Aysun da pek buna aldırış etmiyordu. Aralarındaki ilişkinin sonu evlilik olsa da bir aşk ilişkisi olmadığını bilecek kadar mantıklı bir kızdı. Nesrin'in holdingdeki konumunu bildiği için onun varlığından rahatsız olmuyordu. Hatta geçmişte popüler bir ekran yüzü olduğu için onunla sohbet etmekten memnun bile olduğu söylenebilirdi. Öte yandan Serdar, özel hayatının bir parçası olan Dilek ve Olga'nın gizemli biçimde vefat etmelerinden sonra başka ilişkiler de kurmamıştı. Ertuğrul Bey bu boşluğun Nesrin tarafından doldurulduğunu hissediyor ancak elinden çok da bir şey gelmiyordu. Ta ki bir gün magazin sayfalarının birinde Marmaris'teki yazlıkta Nesrin ile Serdar'ın samimi fotoğraflarını görünceye kadar. Çok iyi korunan ve yabancıların yaklaşamadığı bir yerde böylesine özel fotoğrafların çekilmesi ve bunların Nesrin'in mesleğinden dolayı çok yakın olduğu medya kuruluşlarında çıkması Ertuğrul Bey'i kızdırmıştı. Dahası bu durumdan rahatsız olan Serdar'ın kız arkadaşı ve onun ailesi adeta öfke kusuyorlardı. Bu durumun iş hayatına yansıyacağını bilen Ertuğrul Bey oğlunu karşısına aldı. Derhal bu ilişkiye son vermesini ve Nesrin'i holdingdeki görevden kovmasını istedi. Aldığı cevap onu çok rahatsız edecekti. Genç adam Nesrin'in adeta kölesi olmuştu. Artık ilişkilerini gizlemiyorlardı ve evlilik hazırlıkları yaptıkları söyleniyordu. Ertuğrul Bey bu duruma çok tepkiliydi ve Nesrin'in bulunduğu ortama yaklaşmasını kesin bir dille yasaklamıştı.
Kendisiyle konuşup durumu tatlıya bağlamak istese de kesinlikle ona randevu vermedi. Görüşmek için ısrar eden Nesrin'in özel kalemindeki otuz yıllık emektar sekreteri Cavidan Hanım'a ağır küfürler ederek tokatladığını duyunca bu duruma artık bir son vermesi gerektiğini anladı. Serdar'a derhal bu ilişkiye son vermesi, aksi takdirde evlatlıktan onu reddedeceğini söyledi. Bu olaydan sonra Ertuğrul Bey'in başına korkunç işler gelmeye başladı. Evde tıraş olmak için ayna karşısına geçtiğinde arkasından kırmızı tenli garip bir varlığın yaklaştığını gördü. Dönüp baktığında tam yüz yüze gelmişti ki içeriden hanımı ona seslendi ve o korkunç yaratık bir anda duman olup gitti. Rüya gördüğünü sanmıştı. Ancak çok geçmeden bu defa tek başına asansöre bindiğinde aynada bir kez daha o korkunç kırmızı yüzü fark etti. Bir anda asansörün motoru tutuştu, kabinin içine dumanlar doldu. Üçüncü kattan düşen asansörün içinde neredeyse boğulmak üzereyken görevliler yetişti. Tecrübeli iş adamı onu Nesrin konusunda uyaran iş ortağı Osman'ı hatırladı. Hemen onunla buluşup durumu anlattı ve yardım istedi. Olan bitenleri sessizce dinleyen ortağı biraz düşündükten sonra ben bu işi kimin çözeceğini biliyorum dedi. Hüddam Hazım'ı duymuş muydun? Osman Bey'in çok güçlü cemaat bağları vardı. Bu nedenle tarikat dünyasında olan bitenleri biliyordu. Siyasi tarikatları, ilmi tarikatları, sahtekar ve menfaatçi olanları çok iyi tanıyordu. Elbette bu dünyada nefesi çok güçlü, mertebesi çok yüksek din alimleri de vardı. Bir de gizli ilimlerle uğraşan, ecinlilerle, şeytanilerle içli dışlı olanlar. Hüddam Hazım, gizli sırlara vakıf derin bir şeyhin oğluydu. Babasından gizli ilimleri öğrenmişti. Ancak bu ilmin dünyevi işlerde kullanılması konusunda babasından farklı düşünüyordu. Mümkün olduğu kadar derin alemdeki varlıkları dünya ile muhatap etmekten kaçınan babası, sadece mecbur kaldığında iki dünya arasındaki kırmızı çizgiyi ihlal ederek çevresine zarar verenler olursa nadiren müdahil oluyordu. Oysa oğlu Hadım, dünyevi işlerin nizamında derin güçlerden istifade etme yanlısıydı. Bu fark nedeniyle şeyh, oğlunu tarikattan uzaklaştırmıştı. Kendisinden sonra cemaatin başına geçmesinin tehlikeli sonuçlar doğuracağını düşünüyordu. Hadım, kendi gizemli dünyasında yalnız yaşayan birisiydi. Yıldız Dağları'nda, Bulgaristan sınırına yakın bir longoz ormanı kenarında büyük bir çiftlikte tek başına yaşıyordu.
Osman Bey, anlattıklarına bakılırsa fazla vakit kalmamış. Bu Nesrin denen şeytan her ne yapıyorsa seni de ortadan kaldırmak için fırsat kolluyor belli ki, dedi. Arabaya atladıkları gibi Arnavutköy üzerinden Hüddam Hazım'ın çiftliğinin yolunu tuttular. Hüddam Hazım dışarıdan bakıldığında büyük bir çiftlikte tek başına yaşıyordu. Osman Bey'in anlattıklarına bakılırsa çiftlikteki günlük işleri cinler onun için hallediyorlardı. Gözle görünen birkaç yardımcısı vardı. Hepsi de başları öne eğik dolaşıyor, az konuşuyor ve derin derin soluk alıp veriyorlardı. Osman Bey, Hüddam Hazım'ın yanına kabul edilmeyi bekledikleri sırada odada ortağının kulağına eğilip ayaklarına dikkat ettin mi dedi. Hepsi uzun paçalı şalvar giymiş. Ertuğrul Bey ürpermiş bir sesle neden diye sorduğunda Osman Bey gözlerini kırpıştırarak cevap verdi. Ayakları görünmesin diye. Cinlerin ayakları ters tarafa bakar. Uzunca bir bekleyişten sonra Hüddam Hazım onları makamına kabul etti. Mavi ve pembe pastel renklerin ağırlıkta olduğu son derece pahalı döşenmiş bir odası vardı. Dışarıya göre en az on derece daha soğuktu. Hazım yüksek bir platformun üstündeki ipek kumaşla kaplı bir tahtın üstünde oturuyordu. Ne zayıf ne şişman. Uzunca boylu, beyaz tenli, bal rengi saçları olan genç bir adamdı. Ertuğrul Bey, Osman'ın ellerini önünde bağlayıp eğildiğini fark edince o da aynısını yapma ihtiyacı duydu. Birkaç adım geldiklerinde genç Hüddam buz gibi bir sesle "Orada kalın ve ne istediğinizi söyleyin" dedi. Osman Bey birer cümle ile önce kendisini sonra da yanındakini tanıttı ve Ertuğrul Bey'in başında büyük bir sıkıntı var diye söze başladı. Hazım eliyle ayağının dibindeki mor minderi işaret etti. "Gel otur şuraya Ertuğrul Efendi" dedi. Yaşlı adamın saç dipleri soğuk odaya rağmen terlemişti. Söyleneni yaptı. Hüddam Hazım sol avucunu Ertuğrul Bey'in başının üzerine yaydı. Adeta aklından geçenleri okur gibi bir halde yirmi saniye kadar öylece kaldı. Sonra Nesrin diye bir kadın cinleri sana müsallat etmiş dedi. Oğluyla evlenip servetine konmak istiyor. Ertuğrul Bey önce Osman'la göz göze geldi, sonra kaşlarının altından Hadım'a bakmaya çalışarak çare nedir diye sordu. Nesrin basit bir büyücü. Boyundan büyük işlere kalkışmış. Bu meseleyi bana bırak. Sen şimdi dışarı çık, bahçedeki çeşmeden abdest al, dön kıbleye, çimlerin üstünde iki rekat namaz kıl. Sonra işine gücüne dön, dedi.
Sonra elini başının üstünden kaldırdı, ayağa kalkmasını işaret etti. Osman Bey'e bakışlarını çevirdi. Cinlerim Nesrin'i buraya getirecek ve ceza olarak bundan sonra bana cariyelik yapacak. Siz de yarın akşama kadar buraya bir milyon lira parayı bir çanta içinde getirip kapı kullarıma teslim edeceksiniz. Bu paranın yarısını burada çiftliğin ihtiyaçları için kullanacağım. Kalanını ise hayır işlerinde harcayacağım. Kapı kullarıma vazife vereceğim. Cinlerim Ramazan ayında fakir mahallelerindeki bakkalları dolaşacak. Veresiye defterlerindeki borçları kapatacaklar. Sonra ne oldu derseniz, Ertuğrul Bey tereddütsüz söyleneni yaptı. Büyücü Nesrin'i o günden sonra kimse görmedi. Serdar eski günlerinden uzak bir hayat sürmeye başladı. Birkaç yıl sonra şaşalı bir düğünle bir siyasinin kızıyla dünya evine girdi. Osman Bey ile Ertuğrul Bey'in iş ortaklıkları hala devam ediyor. Hüddam Hazım'a gelince, o da tüm sosyetenin adını gizlice fısıldadığı, her başı derde girdiğinde yardım istedikleri gizemli bir adam olarak Yıldız Dağları'ndaki çiftliğinde yaşamaya devam ediyor. Bazen basına yansıyan, bazen de kimsenin bilmediği birçok garip olayın arka planında onun adı var. İş adamlarından siyasilere, sanat dünyasından spor kulüplerine, medyadan mafya mensuplarına kadar herkes yeri geldiğinde Hüddam Hazım'dan yardım istiyor. O ise sadece kendi adaletini tesis ediyor. Biz de Sırlar Dünyası programında Hüddam Hazım'ın karıştığı gizemli olayları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ayrılırken kanalımıza abone olmayı unutmayın.